Evet sevgili dostlar, herkese güzel bir pazar diliyorum. Bugün sizinle Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret AŞ'nin teknik değerlendirmesini de yapmaya çalışacağım. Karşınızda Ulusoy Sanayi ve Ticaret AŞ'nin haftalık grafiğini görmektesiniz. Bu haftalık grafikte bugün kabaca geleceğe yönelik biraz ne yapalım? Beyin jimnastiği yapalım. Fiyatlar açısından hangi aralıkların önemli olması gerektiğinin üstünden beraberce geçelim istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz bir haftalık grafik. Kabaca arkadaşlar haftalık grafikte önce bir trend yönünü belirlemeye çalışalım. Kabaca şöyle bir trend çizgisi çizsek hareketin yönünü belirlemiş oluruz. 9 Mart yani pandemiden sonraki periyottaki dip seviyesinden başlayarak fiyat hareketinin dalgalı bir şekilde yukarıya doğru hareket ettiğini görüyorsunuz. Şimdi burada aslında iki seviye belirlenebilir kabaca. Bunlardan bir tanesi şuradaki seviye uzun süre yataya benzeyen bir hareket alanı. Daha sonra ise bu hareket alanının dışına çıkan yukarı doğru ivmelenmenin arttığı ikinci bir bölge net olarak ne yapılıyor? Grafiğimizde gözleniyor. Şimdi bunları kendi içinde biraz daha detaylandırmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar şu alanda yani birinci bölgeye baktığımızda burada bir kabaca fiyatın yani zirve anlamında fiyatın aşağı doğru sürekli geldiği kabaca bir daralan simetrik üçgenin olduğu görülebilir. Hatta biz bu üçgenin biraz daha altına yani şu noktalara kadar getirebiliriz. Buradan da alabiliriz ama trend çizgisini bozmamak adına ben buradan geçirmeyi doğru buluyorum. Bu kısımda, şu kısımda gördüğünüz kısımda daralan bir üçgen var. Bu üçgen iyice daraldıktan sonra fiyat hareketi şu noktalardan büyük bir sıçrama yapmış. Tabiri caizse şu daralan üçgenin hemen kanalın dışına sert bir şekilde fiyatı gönderdiğini görüyoruz. Daha sonra tekrar yukarı doğru bir hareket. Şu an ise yataya yakın bir hareket alanının olduğu görülmekte. Şimdi hacimleri bunun altına bir ekleyelim. Peki gerçekten bu hacim anlamında bu yukarı hareket ne yapıyor? Bizim bu trendimizin sağlıklı olup olmadığını gösteriyor mu? Evet, bakarsanız arkadaşlar şu alt bölgede çok kabaca Mart'tan sonra artan bir trendle birlikte yükselen bir hacim grafiği söz konusu. Fiyat yukarıya doğru gitmekte. Bu anlamda indikatörlerimizden En fazla kullandığımız indikatörlerden bir tanesi RSI'dir arkadaşlar. Özellikle RSI'ye baktığımızda kağıdın aşırı satım bölgesinin den yavaş yavaş aşağılara doğru 40 binler seviyesine doğru hareketlendiğini görmekteyiz. Kabaca birkaç haftadır Şubat'ın ilk haftasından beri belirli bir bant aralığına sıkışmış bir fiyat hareketi ne yapılıyor? Görülüyor arkadaşlar. Bu anlamda daha önce birkaç kağıtta ya da birkaç analizde Fibonacci seviyesi belirlemiştik. Ben bugün Fibonacci seviyesinden öte bir Fibonacci hız direnç fanı çekmeyi daha uygun buluyorum. Bunun da nedeni şöyle açıklayabilirim size. Şu an çektim bu fanı. Arkadaşlar şimdi trend genel olarak yukarıya doğru ve biz de belirli direnç ve destek noktalarını ne yapmak durumundayız? Belirlemek zorundayız. Bu anlamda bir Fibonacci hız direnç fanı bu seviyeleri belirlemekte daha da sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Baktığınızda özellikle fiyatın şu iki kanalına, yani 0-0.25 kanal aralığında yukarı aşağı doğru hareket ettiğini, son haftaki o sert satış dalgasından kağıdında etkilenerek biraz kanalın dışına çıktığını rahatlıkla görebiliriz. Fakat tekrar bir yukarıya doğru toparlama olmuş. Fiyat şu an hemen kanalın alt dibi olabilecek bir fiyat aralığında ne yapıyor? Geziyor. Burada uzun vadede arkadaşlar kanal aralığında kağıdın hareketine devam etmesi beklenebilir. Özellikle ortalamaları da bunun içine dahil edecek olursak, şimdi fiyat yukarı doğru gittiği bir periyottayız. Bundan dolayı ben 20 gün 50 gün gibi bir takım daha uzun vadeli ortalamaları almayacağım. Ancak 6 ve 9 günlük hareketli ortalamaları işin içine koyacağım. Fanı kaldırıyorum. Birazdan tekrar koyacağım arkadaşlar. Şimdi 6 ve 9 günlükler açısından baktığınızda trendin devamında ne olabilir diye. Bakın ne zaman ki 6 ile 9 günlükler arkadaşlar birbirine yaklaşmış ya da kesmiş ya da çok birbirine yakın aralığa geldiğinde fiyatlarda gördüğünüz gibi bir sert hareket gerçekleşmiş. Bakın bir sert hareketimiz burada var. Çok sert bir hareket yapmış. Daha sonra gene gelmiş. 6 ve 9 günlük birbirine yaklaşmış. Tekrar bir fiyatta sert hareket görülmüş. Bu anlamda bu sert hareketlerin 6 ve 9 günlük hareketli ortalamalarla koordineli olduğunu, korelasyonlu olduğunu çok rahat ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Diğer görmek istediğimiz noktalardan bir tanesi de ya da görmemiz gereken noktalardan bir tanesi de şu daralan simetrik üçgenin varlığıdır arkadaşlar. Simetrik üçgenin varlığı bize fiyat hareketlerinin özellikle üçgenin şu köşe noktasına sıkıştığı dönemin hemen sonrasında geldiğini söyleyebiliriz. Kabaca bir projeksiyon yapacak olursak şayet şunu söylemek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tekrar şurada bir üçgen oluşumu arkadaşlar Kabaca bir üçgen oluşumu fiyattan ya da hareketten beklenebilir. Kabaca bir üçgen oluşumu hayal edilebilir diye düşünüyorum. Fibonacci seviyeleri açısından acaba bu çizmiş olduğumuz üçgenler sağlıklı mı? Ya da gerçekten böyle bir fiyat hareketi olabilir mi diye düşünüyorum. Bir Fibonacci seviyesi üzerine ekliyorum. Bakın kabaca arkadaşlar gördüğünüz Fibonacci seviyeleriyle üçgenlerin uzantıları ya da uzanımları birbirine yakın gösteriliyor ya da görülüyor. Bakın ilk üçgen burada gerçekten Fibonacci seviyelerine yakın bir dip ve daha sonra fiyatı kırma noktasında ise üst Fibonacci seviyesi olan 0.5'i kırarak yukarı atmış ve bir sonraki basamakta stop etmiş, tekrar kanalın dibine gelmiş ve devamında hareket tekrarlamış. Yukarıya doğru ne olmuş? Fiyat hareketlenmiş. Şimdi benzer bir durumun olması muhtemel diye gözüküyor. Tabii ki bu durumun oluşabilmesi için tekrar 6 ve 9 günlük fiyat hareketinin birbirine yaklaşması gerekir ki bu biraz zaman alacaktır. Tekrar RSI anlamında RSI'nin tepki verebilir seviye olan onu da çizelim arkadaşlar. Bakalım, yani bir teknik değerlendirme yaparken görmüş olduğunuz ekrandaki her şeyi değerlendirmeniz gerekir diye düşünüyorum. Mesela burada da şöyle bir şeyi kendimize bir baz olarak alabiliriz. Bir trend çizgisini biz RSI içinde çekebiliriz. Bakın daha çok şöyle bir seviye belirleyelim. Bakın çiziyorum ben arkadaşlar. Şöyle baktığımda uluun, bakın uluun kağıdının, uluunun kabaca 47 binler seviyesinden 47 binler seviyesinden arkadaşlar 47-48 binler seviyesinden yukarı doğru hareketlendiğini görebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, geliyorum 6, 7, 7, 8 defa, 7 defa, 8 defa kağıt RSI anlamında 50 binler seviyesinden sonra yukarı doğru bir toparlanma hareketi gerçekleştirmiş ve kendini fiyatlama bakımından yukarıya doğru atmış. Bu anlamda buradaki bütün teknik veriler tabii bir varsayım olabilirliği üzerine konuşuyoruz. Olmayabilir. Çok farklı bir hareketlenme, çok farklı bir fiyatlanma da işin içine dahil olabilir. Lakin söylemek istediğim temelde şudur. Teknik analizi yaparken her türlü veriyi, her türlü bulabildiğimiz veriye ulaşırsak daha sağlıklı, daha temiz sonuçlar elde edebiliriz. Bugünlük uluunla ilgili söyleyeceklerimi tamamlamadan önce bir de fiyatlama açısından nerelere gelebilir onları da ekleyelim arkadaşlar.
Evet, zaten bir zirvemiz vardı 20.61. Burada destek olarak geçen haftada çalışan arkadaşlar bir 16 seviyemiz var. 16 liralar seviyemiz var. Peki sekerse, yani şu üçgen varsayılan ya da şu alt trend çizgisinin dışına çıkarsa ne olabilir konuşacak olursak, burada da en alt destek noktası şu an için şu Fibonacci seviyesine de denk gelen 13 lira 58 kuruştur dersek yanlış olmaz. Kabaca görünümünüzün bu şekilde olmasını bekleyebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar birer varsayımdır. Tersi bir harekette kağıt için söz konusudur diyebiliriz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her türlü yorum, istek, öneri ve görüşü sayfamızın altına yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. Herkese iyi bir pazar diliyorum. Bol kazançlar hepimizin olsun.